Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte demiştim ya, e, bir videoya sığdıramadım. Şu an şeyi bıraktım arkadaşlar, servise. Şöyle gideyim arabama, şöyle göstereyim. Modifiyeli hali arkadaşlar. Plakasını değiştirdim bir. elli üçtü. Plakayı değiştirdim. Jantları değiştirdim. Azıcık bastım. Koltukları yatırdık. Yan koltuk değişikliği yaptım. Yazılımla şöyle ben bir çalıştırayım arkadaşlar. Şöyle bineyim de bir. Siz de görün. Şöyle şöyle bir çalıştırayım. Şu anahtarın deliği. Ah, tamam. Şimdi gidelim arkadaşlar. La Fehmi. Geç bakayım sen şu gaza. Geç geç. Ver deyince ver. Ver. Verme deyince bırak. Ver. Bırak. Ver. Bırak. Görüşürüz baby. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arabamız yazılımda. Şimdi gidelim. Şöyle azıcık dolaşalım. Şehirde bir işim var. Eve gidip oradan arkadaşlar evde sonlandırırız. Şöyle şeyleri açalım, sisleri. Hava aydınlık arkadaşlar. Ama sisleri seviyorum. Şöyle çıkalım. İkinci viteste sağa. Şurada bir Fehmi bakkal olacaktı. Ben oraya bir gideyim. Market gerçi de şöyle bir dönek bakalım. Hı, şurada o dönüşü yapan. Dur lan, o dönüşüne gerek yok.
Şöyle taktım ki. Tak bire. Ay. Çıkıp. Çat. Şöyle giren bakalım bir bakkala. Ay. Alışverişimizi de yaptık. Şöyle şunları bir bırakalım. Bagaja. Şöyle binelim bakalım. Ay. Çalıştıran da yola çıkalım. Böyle yavaşça gidelim. Buradan eve arkadaşlar. Allah. Şöyle bir şov yapacağım giderken size. Taktım üçe. Şimdi arkadaşlar şöyle bir iki alayım. Doğan'ı aldık diye anlamadan olur mu? Şimdi şöyle gidelim şuradan. Lan ayı! El fren çekmiş lan. Şöyle gidelim. Şöyle dönelim.
Oo. Şöyle arkadaşlar, burası benim dedemin dedemden kalma eski evim. Yeniye de taşınacağım. Bugünkü videomda bu kadardı. Bu videomda bu kadardı arkadaşlar. Bu modun şeyini yine aynı şeyde bir önceki videodan gidip bakabilirsin. Şeyde yani bir önceki videonu videonun bir önceki videoda attığım YouTube kanalın orada yine bunun videosu şeyde. Oradan alabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.